Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Farmville ikinin e, farm parası hilesini göstereceğim. Herkese iyi seyirler dilerim. Öncelikle hilemizi çalıştırmadan önce şuradaki virüs programını kapatın arkadaşlar. Sonra vereceğim programı çalıştırın. Bunu isterseniz e, RAR'da kullanın, isterseniz RAR'dan çıkarın arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Ben buradan dili hemen İngilizce yapıp heh, oyunumuza giriyorum. Arkadaşlar şu anki benim önceliğim farm parasını sizlere gönderebilmek. Bunun yanında X P hilesini falan da göstereceğim. Ama e, eğer ki bir sıkıntı olursa sizlere bunu bir sonraki videomda göstereceğim. Hemen şuradan bunu seçeyim. Arkadaşlar şu birincisi chest, yani farm parası hilesi. Oyuna yeni başlayan bir e, oyuncu. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi gördüğünüz gibi. Hemen öncelikle markete girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ücretsiz. Şunlardan birini alalım ve farm paramız arttı. Hemen ben size şuradan X P hilesini göstereceğim. Hiç videoyu uzatmaya niyetim yok. Şuradan benim levelim düşük olduğu için ben elli bin X P diyorum. Şuradan da atlayacağım şey yapayım şöyle. Şunu. Arkadaşlar bu da sell items for millions to coins. O da aldıklarınızı milyonlara satma. İşte bu hile göstereceğim ben size onda. Şöyle off yapalım. Onu da on yapalım. Dekorasyonlardan hemen bakın arkadaşlar, kırk dokuz bin. El arabalı bahçe cücesi alalım. Ben şöyle şuraya bir tane. yirmi üç levelim arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle dört tane falan katalım. İptal diyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz level oldum. Arkadaşlar o ekran geldiğinde ben tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, kırk birinci levele ulaştım ve bu seviye artışını gösteriyor bana. Siz böyle yaparaktan üç yüz yirminci levele kadar, ben de sonunda arkadaşlar üç yüz yirminci levele kadar gelebilirsiniz. <coughs> Hile kalıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de gördünüz ve şahit oldunuz. Ve şimdi bunu milyonlara satalım arkadaşlar. Sadece şuradaki farm paramız gidiyor. Yani başta ne kadarsa o kadar kalıyor farm paranız. Yani milyonlar kalmıyor size. Yaptığınız kadar farm parası kalmıyor size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte sorunu verdi. Ben hemen o yüklenirken şuradan sizde de verecektir. Şuradan şunları on tekrar açtıklarımın üzerine tekrardan bir geçelim. Yoksa hile aktif olmayacaktır. Arkadaşlar şuradan da sell items for millions please. Onu da aktifleştirelim. Evet, açtık. Bu gelen site hilenin kendi sitesidir arkadaşlar. Ee, hiç bakmadım. Arkadaşlar bu sayfa hiçbir işe yaramaz. Siz kapatın, boş verin. Evet arkadaşlar, sayfa geldi. otuz sekizinci level oldum. Çünkü az önce otuz dokuzu otuz sekizinci levele geldiğimde, e, kapata basarken sayfa çök, sayfa hata verdi ve beni otuz sekizinci levele verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para bu kadar altınım ve markete girelim. Evet arkadaşlar, ücretsiz gördüğünüz gibi. Bunlardan aldım ben, aldım şöyle. Hemen kapatayım.
Şuraya ben şöyle bir tane katayım. Arkadaşlar inşaatınızı da böyle tamamlayabilirsiniz böylelikle. Arkadaşlar şimdi ben bunu ne kadara satabiliyorum? Bir bakalım. dört yüz altın diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bunu buradan aktifleştireyim. Ve şimdi satalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz sorunsuz çalışmaktadır. Evet, gördüğünüz parayı da ekledi arkadaşlar. Bu kadar para sondur. Herkese iyi seyirler dilerim. O eğer ki e, sesli videomu beğendiyseniz, e, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu, bu videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Şu an ikinci videom olduğu için heyecanımı biraz daha yatırdım. Ama heyecanım hala var. Herkese teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi, iyi günler.